Karanlık galiba seni çekiyor Yıldırım.
Burak az bir dursana.
Duruyorum dur. Rise bir posta daha var yerde.
Kanka o sürekli gelecek.
Ha öyle mi?
He, sizde eldiven yok.
Seç bakayım bana yönü ver gidelim. Yeni görev ne yapalım onu söyle.
Set veren görev yok.
Wild Rose'u yapabiliriz diyorsanız.
Set veriyor mu?
Wild Rose seti veriyor mu kanka?
Set değil, dümen veriyor.
Kıyafet setini. Yok yok. Ee, görevine bakalım. Nasıl bakıyorduk? Q ile mı?
Tab'a bas.
He.
Ee, Reputation'a gel. Oradan Tall Tales'ı seç soldan.
Arkadaşlar ilk başta bir loot yapalım mı? Yolda Megalodon'a falan denk geliyoruz sonra anamız.
Yaparız dur. Dur.
Yapalım yapalım da bir görevlere baksın. Tall Tale'dan bak kanka.
Shroudbreaker.
Shroud, Shroud Breaker yapabiliriz bu arada. Ne veriyor? Şapka veriyor.
Shroudbreaker'da bir sikim vermiyor aslında.
Bir bok vermiyor.
Ama
Ha, siktir et onu o zaman. Bu ne? Tıklanmıyor. Oğlum bizde hepsi kapalı kanka ama.
tamam, Shroudbreaker'dan başlayalım o zaman ya.
Seabound Soul var. Bak Seabound Soul. Seabound Soul'u yapalım mı?
Shroudbreaker'dan başlayalım. Onu ben kanka en son yapalım onu lütfen ya.
Tamam sıkıntı yok kanka. Maiden Voyage Conivine Monica Monica.
O onları da yapabiliriz. Wild Rose da yapabiliriz. Sıkıntı yok.
Wild Rose yok ki bizde oğlum.
Ben açabiliyorum sanırım onu ya. Ben de açık olduğu için. Ya da sıkıntıya girmeyelim. Shroudbreaker'ı yapalım. The Cursed Rogue'u yaparız sonra. The Legendary Storyteller'ı yaparız. Sonra alt taraf açılır. O üçlüyü yaparız. Gideriz böyle yavaş yavaş.
Tamam.
Shroudbreaker neredeymiş? Bakayım haritadan. Burada mı lan? Aa galiba burada.
Bakalım.
Şansa bakalım.
Ananız. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Geçin aramıza.
Evet burada. Han'a gelin oy verelim.
Geliyorum. Çok hava çok karanlık ama farkındayız.
Abi bu demir kılıç ne kadar?
Shroud Breaker.
Kanka gerçek parayla aldıydım ben bunu da hatırlamıyorum.
Ha.
Şu benim elimdekinden mi?
Şey,
Ucuz lan, yirmi liraya alırsın.
Hı hı.
Hepsini, setini.
Aynen set olarak bir de.
şey yapsanıza ya, yağmur durdurma hilesi yapsanıza be.
<laughs>
Allah'ım lütfen abi felaketi al başımızdan.
God please rescue me.
Yağmur ne zaman durur tahminen?
Bu bölgeden gidince.
Bugün yağmurlu geçebilir. Hayatım siktir et loot'u şimdi topladıysan.
Hayatım nasıl siktir et, yolda Megalodon'a denk gelsek ne olacak?
Lan bitmedi mi? Bitmedi mi? üç beş tane kaldıysa bırak diyorum ben de.
Üç beş tane kalmadı. Tek başıma lootluyorum. Bir şey dolduramadım ki.
Oo, yanıma gelin. Yanıma gelin de burası full. Arkadaşlar.
Cansu sen dediğin şu mavi para veren neredeydi?
Şeyde, iskelede o.
Murat gel göstereyim sana kanka ben. Açık mı mikrofonum lan?
Senin mikrofonun açık.
Tamam. Burada yok, bir dakika şurada. Burada.
Tamam, burada bir bok kalmadı. Gelmenizi gerektirecek bir şey yok burada.
Var var. Şurada var.
Yok, tepede varsa belki vardır. Orada da cannon vardır inşallah. Aa, ben şeye doldurdum. Barrel'a doldurdum lan yanlışlıkla galiba.
Geri mi koydun amına aldıklarına?
Herhalde öyle yaptım. Bir gelin yanıma da alın. Barrel'a bırakmışım. Chatten biri daha yazdı. Aynen. Aa, gerek yok lan. üç tane kokonat kaldı anasını satayım. Gerek yok.
Crocodile Crocod'muş. Croxello. Croxello.
Ama şu karanlık bir gitse ya. Ben önümü göremiyorum. Chat nasıl görecek anasını satayım. Nasıl nazik nazik yiyor cipsi.
Sövme diye.
Evet. Mikrofonu da kapatıp haldır uldur yiyebilirsin.
İşaretledim ben. Hadi gidelim.
Alt taraf su yine.
Çapayı kaldırıyorum ha.
Haydi haydi. Kaldır. Hayatım haydi.
Tamam.
Ananız.
Hayatım gelip şurada birkaç tane bir şey var, alabilir misin? E, boşsan.
Ben gemideyim hayatım.
Gemide misin? Ama burada...
Aha.
Saçmalığa bak amına koyayım. Suyun içindeyken geminin içine su girmiyor ya.
Kaldırma kaldırma Ryze gelsin uzakta.
Şeyler kapalı kanka. Yelkenler kapalı zaten.
Ha tamam.
Ama dönüyor gemi. Dümeni kim oynadı amına koyayım? Ha şeyden dolayı dönüyor. Cansu yetiş.
Rüzgardan mı? Yetişti yetişti.
Hayır.
Sal bana. Nerede?
South West'e gideceğiz kanka. İşaret koydum ben haritadan.
Oğlum nasıl gideyim, fırtına var. Şeye bak.
Dümdüz gideceğiz. Dümdüz gideceğiz.
Aç yelkenleri indir.
Açtım.
Çok fena uçacağız biliyor musunuz yelkenleri indirince.
Amına koyayım sürekli su giriyor gemiye ya.
Yelkenleri ayarlayın bir tık.
Cansu kovayla suyu at, atsana.
Oğlum bu gemi niye sağa çekiyor? Sola çekiyor.
Koyalım.
Kanka dönüyor fırtına olduğu için. Sağa gitmen lazım. Sola gidiyoruz şu an.
Lan full sağa çevirdim direksiyonu.
Allah Allah. İşte zor dönüyor ya fırtınadan dolayı. Işıkları kapatın abi.
Ben sandıkları düzeltiyorum. Burayı dağıtırsanız sizi gebertirim.
Ya zaten sandığa başka bir şey koyamıyoruz.
Kanka Blunder Bomb ne işe yarıyor?
Yazar altı.
Oğlum şeyim dönüyor ya. Pusulam dönüyor. Ha tamam, dümdüz dümdüz.
Tamam, benimki sabit.
Dümdüz.
Ne işe yarıyormuş?
Shockwave gönderiyor. Şok dalgası. İsabet edince.
Yelkenleri full sola alalım hani.
Aha bir şey oldu. Odun kırıldı gemide.
Yelkenlere bak. Yelkenler gidiyor olabilir.
Cansu Cansu aşağıda tamire ihtiyaç var aşağıda.
Kanka önümüzü iyi kontrol. Oğlum. Doğru mu gidiyoruz?
South West'e doğru gideceğiz. Önümüzde bir şey var ama hafif solla bırak.
Tamam.
Abi Murat işemiş buraya galiba, durduk yere su doluyor.
Sola gideceğiz kanka.
Yağmurdan yağmurdan.
Geminin şu an sol önüne doğru.
Doğru gidiyorum değil mi?
Bakayım. Yok kanka, bana doğru gideceğiz bak, şu tarafa doğru. Şurada bir ada var önümüzde, o tarafa doğru.
Ha öyle mi? Bayağı diyorsun yani.
Yine patlıyor.
O adayı geçeceğiz, onun arkasında gideceğimiz yer.
Sol, sol, full sol mu yap diyorsun bana?
Yok yok, dümdüz böyle.
Ha tamam.
Topla.
Mami aşağıdan su atmama yardım etsene.
Kanka sürekli atmana gerek yok ya. O çünkü sürekli geliyor.
Patlıyor kanka. Şey, odunlar patlıyor.
Ben topları doldurdum.
Bu adayı geçtikten hemen sonraki yerdi mi bizimki?
Bu, bu adayı geçtikten sonra şey var. Ee, bu iki ada arasında ha, dalga da duruldu zaten, fırtınadan çıkmışız.
Dalgalandım da duruldum.
İki ada, iki ada
İki adanın arasında bir gemi batığı arıyoruz.
tamam.
Bir beş saatte burada oynayalım amına koyayım.
Şikayetçi misin evladı?
Siktir git, biz üç kişilik gemiye girerdik ne güzel amına koyayım.
Hayır.
<laughs>
Orospu çocuğu altı F dört atacağım şimdi.
Atma lan, o kadar loot yaptık piç.
Gene onu düşünmüyor.
Evet.
Amına koyayım.
Abi müzik açar mısın? Bana bugünkü listeni atsana deneyeyim be Rise. Uy balari <laughs> balari balari.
Hangi listemi?
Babası.
Babasının babası.
Rammstein falan açtım lan ben bugün.
Babasının babası. Güzel gidiyor mu bu modda kanka?
Kanka yer yer böyle noktalarda güzel gidiyor hareketli.
Ver bakayım. Geç bakayım babası, sana yatak bulalım burada. O yapşırıyor.
Ben sana ben sana
Hasta oluyor Cansu, aşağı götür onu.
Ya var.
Burak korsan şarkılarının olduğu playlist'i atayım mı?
Ya Bera neredesin? Annemin annesi. Senin ayağın yok. Annen senin ayağını satıp gidip loot mu yaptı?
Estetik oldu anası.
<laughs>
Estetik mi oldu? Hadi geç sen şurada ya.
Oğlum çok güzel ya. Oyun çok güzel ya. Dur bakayım attı mı bana? Rise atmış.
Sonic. Ah, ışınlandım.
Ben bunu nasıl açacağım şeyden?
Ama çok yüksek ses verirsen kafa siker.
Yok çok... Nasıl bu Spotify'da çal? E tamam. Bunu nasıl ben bilgisayara atacağım bu linki amına koyayım? Nereye kopyalayacağım bunu?
Onu bilmiyorum.
Dur bakayım. Dur ya bana çok dur bekle. Karayip.
Kanka ben atayım mı sana korsan
Karayip
Ananı
playlist'i?
korsanları bekle.
sikeyim.
Atsana korsan. Ne oldu?
Aa, karaya oturdum.
Aa! Lan niye bakmadınız?
Ananı sikeyim, böyle bir şey mi?
Gerçi ben bakıyordum ya. Çabuk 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 alta inin. Çabuk.
Yok yok, çarpınca çok hasar almıyor. Sıkıntı yok.
Olsun.
Tahtamız yok. Na, ne bok yiyeceğiz?
Kaç tahtamız var?
otuz.
Benim üstümde
Lootlarız gideceğimiz yere hayatım.
Kanka burada gösteriyor bu arada. Burak bak şeyi aç. Q space yap.
Burada mı?
Kitap var yukarıda. Onu aç. Son sayfadan bir önceki onuncu sayfaya gel. Burayı gösteriyor amına koyayım.
Şu Space'te kitap yok ki bende.
Şey Q'ya basılı tut. Space'e bas sonra yukarıya e, açacak. Tab'dan değil.
Ha tamam.
Abi burada durduysak ben şuraya bir gidip geliyorum.
Ama o kitaptaki sayfaları nasıl geçiyoruz?
Q E.
Heh.
Bak ondan bir önceki sayfaya gel Burak.
Ben geliyorum hemen.
Ha bu bu. Bak Crooked Mesh'le bilmem bir şey adasının arasında diyor.
Tam arasında Cro- Crook's Hollow.
Haritadan baksana. Burası amına koyayım.
Bekle.
Abi sağda sağda parlayan gemi var.
Abi burada kitap buldum.
Sağda. Şş, gemi var parlıyor.
Crook's Hollow nerede ki? Kanka The Crook Mast lan Crook's Hollow lazım bize birader. Burası değil.
Abi burada kitap var, kitap.
Kanka
The Fort deme, demiyor ki sana.
tamam sol altımızda kanka orası da. Hayır hayır bak.
Aha gemi battı lan sağda.
Kitaba bak aynı.
Ha, ile... Ha The Shark Tooth Cay'le mi arada? Anlamadım. The Crook Mast lan Crook's Hollow mu?
Evet.
Tamam, tam olduğumuz yerde o zaman.
Atlayalım o zaman batmadan.
Burada the wreck now lies at
Tamam, sabah olmasını bekleyeceğiz. Aha buldum. Yok, bu bitkiymiş.
buradaymış. Bir dakika, bu adanın etrafındaymış ya. Murat sen okusana amına koyayım. Ha bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta dur
Dur bekle okuyayım.
Aa batmış gemi burada abi.
bulacağım ben.
Batmış gemi aramıyor mu?
Aa şu ileride işte. Suyun içinde görmüyor musun?
Oğlum aha burada bak.
Burada burada lan bende bende.
Oğlum batmış gemi.
Tamam ha Murat da aynı gemide zaten ama. Bu gemiyi arıyoruz. Burada bir anahtar mı bulacağız?
Aa tamam.
Bir şey bulacağız ama.
Nefesimiz yetecek mi?
Tamam.
Kanka dal çık dal çık.
Yeter yeter.
Buldum.
Dur ben bir kere daha dalacağım.
Aldım ben.
Anahtarı mı?
Bilmiyorum güncellenmiş olması şeyin bir lazım. Bir şey aldım buradan.
Hayatım suyun içi aydınlık ama korkuyorum yine.
Tamam sen çık yukarı.
Çık bakayım.
Aldınız mı key'imi?
Aldım ben kanka. Page edit to the tall tale dedi. Tamam kitaba yeni... Ana burada bir yer var lan.
Nerede?
Aa burada gir giriş gibi bir şey var. Mağara girişi ama.
Bakayım. Neredesin?
Gel bak.
Nerede kanka?
Lan ben seni gördüm, sen beni göremedin mi? Girdim mağaraya.
Tamam geldim geldim. Şimdi
Fazla merak e, bizim zararımız olmaz umarım.
sonumuz olacak değil mi? Şurada yansıma var.
Bura nere lan?
Allah belanı, nefes almaya yer var mı?
Ananı avradını. Var var çık buraya. Dümdüz gel. Oğlum garip bir yere geldim. Allahu Akbar.
Burası başka bir görev oğlum. Oy! E burası bizim şey lan.
Mekan buldum ya. Mekan.
E buraya...
Hiç gelmedik buraya.
Ne oldu lan?
Ana! Left your crew dedi. Attı seni.
Ya.
Aa, beni de attı.
Hayda.
Gel bugünkü oldu ya. Önemli değil. Ondan sonra düzeliyor.
Ben de attı.
Sikim böyle işi ya.
Mami şerefsizin niye atmıyor?
Ben de anlamadım o kurucu diye.
Ben ben kurduğum için atıyor, atmıyor herhalde beni. O beni de atsın da komple lootlarımız gitsin ayuhanam. Onu istiyorsun.
<laughs>
Ha, burada bir anahtar lazımmış.
Bu hatayı biliyorum. Bu hata en az yarım saate düzeliyor. Kapatalım bugünlük. Yarın haberleşiriz. Yarın.